Beraber bir dakika arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ark Survivor Evolved oynayacağız. Şöyle ses efekti az olsun. Tamam. Arkadaşlar, bu bizim oradaki yeri bıraktım arkadaşlar. Orada yani çok kötü şeyler yaşadım. Raptorlar saldırdı oraya. Ha, ben kastım yine 30 seviye oldum. Bıçak açıldı. Kazma açıldı. Bu açıldı. O açıldı. Şu açıldı. Bu açıldı. Bunu zaten çıkartmıştık Raptor öldürdüğümüzde. Şimdi beni takip ediyorsunuz değil mi siz? Sadece bu iki yaratığım kaldı. Bunu zaten öldürmek zor. Ama arkadaşlar bakarsanız canına, yolda sandalla geldik. Tabi bu öküzü sandal taşıyamaz. Bu yüze yüze geldi arkadaşlar. Köpek balıkları da buna saldırdı. En azından canı çok olduğundan hiçbir şey yapamadılar. Evimi nereye yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Yani neredeyse herkes buraya ev yapıyordu. Ben de buraya yapacağım arkadaşlar. Odundan bir... İlk başta buraları temizlemek lazım aslında. Açım aç. Aç. Babaannem diyecek, oğlum aç mısın? Hemen yapayım bir yemek. Hayır. Onu unuttum, onu getiririm ben sonra. Durun, durun siz burada. Şurada birisini kesmem lazım. Bakacağım. Ankilo keseceğim. Bakayım ankilo ne kadar güç puanı veriyor. Ha, biliyorsunuz bıçağım olduktan sonra ben hiç kimse kesemez. Oha, kaç seviye? Oha.
Abi burada
Sesi kız. Oha, oha.
Hangisini alayım?
Oha. Allah kaç.
Abi.
Allah kaç.
Abi.
Allah kaç.
Abi.
Elif dur be ya, video çekiyorum.
Saldırdın. Ya Ankilo geber.
Bir şey alsam yatar mı?
Ankilo geber. Ankilo geber.
Yemek alayım 99 TL.
Ankilo geber. Ankilo geber. Ankilo geber. Oy. Ankilo geber. Oy, çözdü iş ha. Ankilo geber. Ankilo geber. Geber iki. Şöyle baltayla. 3 tane keratin mi gelir ya? Sen nesin ya? Arkadaşlar ben videoyu durduracağım şimdi. Hayvanlarım burada.
Hayır durdurma, seçtim.
Durduracağım şimdi arkadaşlar. Hayvanlarım burada kalsın. Ben hemen eski evime gidip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi eski evimin oraya geldim. Ama bir de ne göreyim? Oralarda yakında bir tane şey var. Raptor var. Şimdi bola yapıp o Raptor'ı yakalayıp eğitmeye çalışacağım. Eğitirsem çok güzel olur.
Bunlar.
Hadi bakayım. Burada bir yerde. Burada arkadaşlar. Şşt! La bebe. Bebe. Hemen attım. Oh tamam. Easy.
Easy.
Easy easy. Tamam tamam. Bayıltıcı okum bittikten sonra ben. Adam ol. Adam ol. Adam ol. Bayıltıcı oka gerek yok. Bayıltırım seni.
Abi nasıl artık şeyde de şeyim var.
Şeyde de şey var Elif'in.
Şeyde de şeyim var. Şeyde de şeyim var.
Buna koyayım. Şunu da yiyeyim.
Oo, mükemmel.
Tamam bu olur. Bu olur. Hiç sıkıntı yok.
Gerçekten için.
Elif bir sus ya. Bu olur arkadaşlar. Sabahtan beri Elif başımda. Bıdı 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 Elif böyle sabahtan beri başımda. Bugün bana takıntı yaptı. Şimdi. Benim gelme sebebim bu ev. Evet, bu evde ne var? Bu evde ne var? Güzel soru. Dodo var. Dodo'yu almayı unutmuşum. Dodo sen almayı unuttum.
Şaka şaka, Dodo için değil tabii ki. Dodo için kim bu kadar yol gelir? Keratin için. Aa bak, bunları da alayım. Bunlar sonra işime yarar. Çakmak taşına gerek yok. Şimdi bu evi de yapamadım. Yapardım. Ama istemedim ya. Ama diğer yer 10 numara 5 yıldız bir ev yapacağım arkadaşlar. Şunu alayım. Şu Raptor'a yerini alayım. Narkoyu alayım. Bu incileri de alayım, boşuna kalmasın. Burada var mı bir şey? Yok.
Sonra da bırakıp gitmişsiniz. Bir daha sizi görmek istemiyorum.
Şuraya 5 saniye oturayım ya. Duvara bakıyorum ya. Çık. Yemek yiyeyim bari ya. Aç. Ya aç ye diyorum.
O çocuğun beni sevip benimsemesi için bu adama ihtiyacımız var bizim.
Oh.
Gidemem ki aşkım. Hamileyim ben. Artık ne olacaksa olsun.
Hop.
Madem birbirinizden kopamıyorsunuz, o zaman kıyın bir nikah.
Arkadaşlar benim çok istediğim bir hayvan var. Ama eğitemiyorum. Ha, Dada'yı alsam mı arkadaşlar ya? Allah. Arkadaşlar televizyon sesi geliyorsa özür dilerim. Koşun. Koşun. Dodo ne kadar ağırsın ya. Hadi koş Dodo. Dodo koş. Dodo koş. Dodo zıplayarak koş. Atayım şunu şöyle ya. Gelirseniz gelirsiniz, gelmezseniz gelmezsiniz. Ya Dodo çok tatlı ya.
Biri 2 yaşında, biri 5 yaşında.
Arkadaşlar bu arada
Ben Naciye Zengin, 51 yaşındayım, Siirtliyim. Darıca'da oturuyorum, Darıca'dan katılıyorum. Aşçıyım, çalışıyorum. 6 çocuk annesiyim.
Arkadaşlar 10 tane çocuğunuz olup akıllı mı olmasını isterdiniz? Yoksa 6 tane çocuğunuz olup size bakmasını mı isterdiniz?
Lezzeti artık veriyorum.
Hangisi? Zenginler size bakmayacak.
Yarışma katılmayı çok istedim.
Ben olsam herkes kendini birazcık da düşünmeli. Al Dodo'yu ye. Beni değil. Dodo! Dodo saldır Dodo. Dodo saldır. Dodo saldır. Dodo en güçlü. Dodo en güçlü. Dodo, Dodo kaçma Dodo.
Dodo çok güçlüsün sen.
Evet efendim, haftayı yarıladık. Çarşamba gününün konuklarına bakıyoruz.
Hop. Dodo'yla basketbol oynamaca. Aa bak arkadaşlar, biz gelene kadar ne kadar olmuş. Tamam, ben bizim base'e gidene kadar kapatıyorum. Bye. Ay arkadaşlar, video devam ediyor ama ben videoda olduğumu unutmuşum. O yüzden yapamadık. Ben gittim adaya girdim, o Raptor öldü arkadaşlar. Nasıl öldü? Şey, sandalla geliyorken hop bize şey saldırdı. Sizce ne? Timsah saldırdı.